Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Uzun zamandır sizle görüşemiyorduk. Artık yavaş yavaş video çekmeye başlamam lazım. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyi... Ne oluyor kızım? <laughs> Video çekiyorum burada. Şu halime bakın, şu video çekiş halime bak. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağdan soldan duyuyorum ki hala ders çalışmaya başlamayan arkadaşlarınız var. Şu an için sizin çoktan TYT'yi bitirmiş olmanız gerekiyordu ama hala ders çalışmaya bile başlamayan arkadaşlar var. Yani bir plan programı oturtmayan arkadaşlar var. Arkadaşlar rica ediyorum artık planınızı programınızı oturtun. Artık bir hedef koyun. Deyin yani Ekim'in sonuna kadar artık ben bu TYT'yi bitireceğim. Ya da işte Kasım'ın sonuna kadar bu TYT'yi bitireceğim deyin. Bir hedef koyun kendinize. Ve arkadaşlar gerçekten bu TYT'yi artık bitirelim. Özellikle matematiği bitirmeniz gerekiyor. Çünkü AYT konularını yüz yüze göremeyeceksiniz. Yüz yüze göremeyeceğiniz konular, uzaktan eğitim olarak aldığınız konular sizi yeterince zorlayacak zaten. Yüz yüze görmediğiniz dersi de kendiniz halletmeye çalışınca çok fazla zamana ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Çünkü zorlanacaksınız. O yüzden en kısa zamanda şu TYT'yi artık halledelim. Yani en geç arkadaşlar, en geç Kasım ayının ortasında TYT konularını bitirmiş olmanızı istiyorum. İnşallah bu şekilde planlarınızı yapın. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.